Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. 3. sınıf litre ve yarım litre birimleriyle ölçme yapacağız ve sonrasında da birkaç tane problem çözerek sıvıları ölçme konusunu bitirmiş olacağız. Kaan ve Kemal sofradaki sıvıların miktarını tahmin ettiler. Tahminlerini ölçerek karşılaştırdılar. Bakalım inceleyelim ne bulacağız. Kaan sürahideki su miktarının 1 litreden az olduğunu tahmin etti. Doldurduk. Tam 1 litre geldi. O zaman Kaan'ın tahmini doğru değildir. Çünkü tam 1 litre gelmiştir. Kemal kasesindeki çorbanın yarım litreden az olduğunu tahmin etti. Bakın yarım litrenin bir kısmı doldu. Kasedeki çorba yarım litre ölçme kabının tam doldurmadığından dolayı yarım litreden azdır. Yani Kemal'in tahmini doğrudur. Evet, bu konuyla ilgili problemler çözelim. Evet, problemler çözüyoruz. 36 litrelik bir bidon bir su kabı ile 9 seferde doldurulduğuna göre su kabı kaç litredir? Şimdi 36 litrelik bir bidon su kabı ile 9 seferde dolduruluyorsa su kabının kaç litrelik olduğunu bulmamız isteniyor. 36 sayısını 9'a bölersem ne kadar olduğunu bulabilirim. Bölelim. Evet, 3'ün içerisinde 9 yoktur. 36'nın içerisinde 9. 4 kere vardır. 4 kere 9 36. Evet, 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0 kalır. Yani kap 4 litredir şeklinde söyleriz. Sağlamasını yapmak istersek 9 çarpı 4 eşittir 9 kere 4 36 şeklinde de yapabiliriz. Yani işlemimizin doğru olduğunu da buradan bulabiliriz. Bir lokantada 235 litre sıvı yağın 118 litresi kullanılmış. Lokantada kaç litre sıvı yağ kalmıştır? Burada yapmamız gereken işlem bir çıkarma işlemi olmalı. Çünkü eksilmiş. O zaman 235'ten 118'i çıkartırsam, evet, 5'ten 8 çıkmaz, komşuya giderim. Bir onluk alırım, 15 olur. 2 kalır komşuda. 15'ten 8 çıktı 7 kalır. 2'den 1 çıktı 1 kalır. 2'den 1 çıktı 1 kalır. Yani sonucumuz 117. 118'de 117'yi toplarız. 8 7 daha 15, 15'in 5 elde var 1. 1 2 1 de orada var 3. 1 1 daha 2, yani 235 sonucunu bulduk. Yani yaptığımız işlem doğrudur diyeceğiz. Evet, problemleri de çözdük. Bu konumuzu da burada bitirdik. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.